Şöyle Suriye üzerindeki savaş çok etkiledi hayvanları. Aynı zamanda Afrika'da arıların yapılması çok büyük.
Daha geri.
Geniş de alınabilir.
Amca. Dur bakayım şimdi salacağız seni, merak etme. Git ama dön.
Strese girdikleri için
Yok, <laughs> daha geliyor.
Bekliyor muyuz? Peki.
Onurcan çekti mi? O aynen gagası kesik.
Hadi bakalım inşallah. Gidin dönün ya.
Evet. 1, 2, 3. Hadi Allah
Sayıları bugün 336 adede ulaşmış ve ara ara göçe bırakma faaliyetlerine başlamış durumdayız. 2021 yılında 15 adet, 2022 yılında, 2023 yılında 30 adet, biraz önce de yaptığımız faaliyetle 30 adet kelaynak kuşumuzu göçe bırakmış bulunmaktayız. Bu kuşlar Şubat ayında bulundukları kafesten serbest bırakılarak üremelerine sağlanıyor. Devamında da Temmuz ayında bu 30 adediyle birlikte göçe gönderiliyor. İnşallah bu kuşlarımız göç yolunu bularak Nil Deltası'na inecekler. Oradan da dönmelerini bekliyoruz.
Şu an 336 tane kelaynak kuşumuz mevcut ve her geçen yıl bu sayıyı arttırmaya gayret ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz hepinize.
İnşallah.